Sizlerle beraber kolumuzu mesela bakın şöyle böyle uzatarak istenen yere gitme oyununu oynayacağız. Bu oyun biraz karma karışık, size sonra anlatırım. Aa, kolum işte şuraya da tutunduk mu? He, şöyle ayağımızı açtık mı? Birinci seviyeye geçtik şimdi arkadaşlar. İkinci seviyedeyiz. Bu arada bazen çok zor olabiliyor. Arkadaşlar bu arada yakında şöyle bir şey yapabilirim. Eğer 50 abone, evet arkadaşlar, eğer 100 abone olursam takipçilere Please Donate'de Robux dağıtacağım. O yüzden abone olmayı unutmayın. 100 abone olduğumuzda olacak bu olay. Şimdi koro gücünü Irmağa gidiyor. Bacağım döndü. Şu ayağı çıkarmamız lazım. Spiderman de olabiliyoruz. Dördüne de olmaz. Geçtik. İzleyin kolumu biraz zorlayacağım. Allah, öldük. Bu kadar da bokunu çıkarmayacağız. Ayrıca burada Squid Game'in ikinci bölümü bekleyenler var. Ayrıca o bölümlerin gelmesi biraz gecikmeli olacak. Belki böyle 3-4 gün arayla, belki yapabilirsem bir gün arayla. Belki bir hafta bile arayla gelebilir. Çok zor da. Almayın çünkü o haritayı yapmak yani çok uzun sürüyor. <clears throat> Her biri için ayrı yer yapıyorum. Ayaklarımı da oraya koydum mu? Hı. Garip garip böyle ellerimi buraya koyuyorum ya. Bacağımı kıracak kadar uzatmamalıydım. Tutundum. Aa, tutturamadım. Çok zor arkadaşlar. Çok zor. Şimdi bakın izin. Vampiro modunu açıyorum. Gördünüz mü? Evet, düştük. Hayır, ayağım kaldı. Yerde sürünelim. Aa.
Hayır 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 hayır. Hiç bir fikir değil o. Allah hocam. Tamam. Kolumu alayım, bir düz durmayı öğreneyim. Tamam. Şimdi böyle Spider-Man gibi düz duvara tırmanacağız. Oo. Oo. Ayaklarımı tutturmasam ne olur harbi? Daha mı kolay oluyor bakın. Bilmiyorum, çıkıyorum yani. Aa, düşme düşme. Oğlum bunun yeri burada mıymış? İyi ki düşmüşüm he. Çok kalabalık bu arada şu oyun galiba çok oynanıyor. Galiba mı ya da evet çok oynanıyor. Şuradan tutalım bir de buradan tutalım bir de ayağımızı açma gel hareketleri yapar. Şöyle. Mavi bir üst tarafı kullanalım. Ha ha kolum kolum. Arı yapıştırdığından bir bölgenizi bir yere emin olun. Tövbe tövbe, şimdi aklınıza kötü kötü şeyler gelmesin. Evet şöyle kolum kırılana kadar açayım. Abartmadan bacaklarım kırıldı alt tarafı. Alt alt. Hayır, ölecektim. Alt atlamak yasak. Hayır ya, ben de maymunluk geni var diyecektim. Arkadaşım bana bazılarınız noob diyecek ama gerçekten bayağı zor. Kemiklerin bazen kırılana kadar açıyorsun. Yine oldu o şey, bacağımı da hafif açtım. Ama şimdi elin birisini şöyle yapıştır. Ayakları da serbest bırak. Bırak bırak bırak. Tamam. Tamam. Şöyle. <clears throat> Sonra böyle. Sonra böyle. Sonra böyle. Sonra böyle. Sonra böyle. Yamulduk ama olsun. <laughs> Hayır hayır hayır. <laughs> Bakalım buradan gidelim ama buradan giderken çok çok dikkatli olmalıyız. Allah öleceğim. Tamam. Poca poca. Hayır hayır. <laughs> Hayır. Hayır. Yapıştıramadım tam kolumu ya.
Biraz abarttık değil mi? Bir de üstten gitmeyi denesek ne olur? Onu deneyelim. Maymunluk yapmayalım. Ugu, gogu, bacak, bacak oraya, kollar bacak. Buraya. Adam bunları da zaten böyle geçiririm. Arkadaşlar burada değişik bir hal alıyorsunuz. Bacağım düştü, bacağım düştü. Evet. Kollarım mı benim? Hani aşağı inmek çok daha iyi. Ayak. Ayağa sarsak. Ellerimi, kolum. Oh. Zorlu olsa da geçtik. Şöyle. Şöyle açacağım. Şöyle açacağım. Kolum kopacak lan. Aa, tamam, tutundum. Açtım ben. Açtım herhalde. Ne gibi ayaklarımla yürüyorum var. O öleceğim. Tamam. Hayır. Ya geri çektim ya. Arkadaşlar bu arada bunun ilk bölüm ikisini istiyorsanız gelebilir. Çünkü ben oynarken çok eğleniyorum yani. Ama ara sıra da yani video dışında oynarım ben bu oyunu. Kızmayın abi ya, bize söz vermiş diye. Elinizi şey, Bismillahirrahmanirrahim. Elimi alayım şuraya koyayım. Bacakım kopacak ya. Bacakımla döndürdüm. Bence çok da bir şey olmaz yani, abartılacak kadar bir şey değil. Tamam. Tamam. Sakin. Tamam tamam. Elini uzat. Diğer elini uzat. Bacakını uzat. Bacakını hatta şunu uzat. Bacakını uzat. Kolunu uzat. Kolunu uzat. Bitti. En zorlu galiba 4'tü. Ne yapıyorum? Ha. Şöyle bir teknik. Aa, bacağım değecek. Enayilerinki de yiyor. Bir takipçim çıkıyormuş lan, çok üzülürdüm.
Tamam. Tamam. Ayakları da aşağı sallayalım da. Ayakları boş bırak ya. Ayağı boş bırakma modunu açtım ha. Benim... Hayır, kolumu da serbest bırakayım diyecektim ya. Sonda öldüm. Bir dakika şimdi. Şöyle kemiklerin kırılana kadar aç. Öyle hiç uğraşmana da gerek yok. Yani. Bu hareketlerin aynısını yaptığında zaten oluyor. Ellerimi havaya yapıştırabilir miyim? Elleri. Benim üstüme oynuyor. Bakın önceki videolarda benim üstüme oynanıyordu. Aa, ya bakın sinir oluyorum ya. Ha bekle, çark gelmiş lan. Videonun başından beri var mıydı? Bir çark daha. Güzel bir şey gelsin. Bir çark daha geliyor. Video çark çevirmek de mi bitecek? Ne? Demir sikim bu ne? Şöyle bir şey. Bir dakika, düşündüğüm şey mi? <laughs> Çok güzel. Artık Spider-Man gibi. Şey olmuyor. Tamam. Ayaklarımı 2 dakika uzatsam. Bence ayakları serbest bırakma modunu alayım. Kolum kopacaktı. Şöyle bir hareket yapsam hiçbir sıkıntı çıkmaz. Ayakları serbest alabilir miyim? Tamam. Ayak serbest modundayım. Yapışmayın bakın. Yapıştı. Serbest. Şu anda şempanzini banani gibiyim. Oo, geçtim. Şimdi sıfır ayak modunu açmalıyım. Yoksa çok kötü olacak. Reklam şeyleri.
Tamam tamam. Allah, korkma. Korkma lan. Ben onun içinde yüzebiliyorum. Benim öyle bir yeteneğim var. Yerin altından mı gitsem acaba? <laughs> Şöyle ya. Alt taraf biraz uzadım. Bekleyin şimdi. Ay bekle. Ayaklar değil. Eller lazım bana. Ya elim nerede? Heh. Yapacağımızdan sıfır ayak aga. Rahat, bu oyunu rahat geçmek istiyorsanız yapmanız gereken sıfır ayak. Uzatayım kolumu da ayaklarımı da şöyle. Ha. Geçtik. Bekleyin, 10. levele kadar gideceğim. Videoyu orada bitireceğim. Kopma. Kopma Murat. Ayakları serbest aldıktan sonra bunlar da sıkıntım yok değil mi benim? Aynen aynen. Gelin gelin ya, hiç çekinmeyin. Bir de sıfır elle oynasam. El zor mu? Vallahi ayak galiba eller. Yani sıfır el asla oynamam ben. Oo, tamam. Şöyle D D geçelim. Burada sıfır ayağım bozulur. Burada bozuldu. Ama bu yol daha kolay. Hadi bak şimdi. Bizim bunu buraya taktığınızda bulsanız şuraya koyarsınız. Sıfır ayakla buraya yapmak çok zor ya. Çok zor. Baksana ayaklarımla yapıyorum. Yaptım. Son level arkadaşlar, son levele geçmeden önce abone olup like atmayı unutmayın. Şöyle sıfır ayaklı geçmeyeceğim bu sefer buraya. Bir de iddia koyuyorum, ölürsem videoda Play Store'a giriyorum. Ve birine durun. Bundan sonra. Sakin. Arkadaşlar eğer ölürsem Please Donate'ye giriyorum. Ve birine 5 Robux bağışlıyorum. Tamam. Ama daha demin geçerli değil. Gerçekten daha demin geçerli değil. Daha yeni. Tamam. Play Store'da galiba şanslı kişi var. Çok dikkatli oynamalıyım. İşte falan mı çıkacağız? Oğlum çok basit lan. Nerede? Oo. Ya, ölmek istemiyorum. Ölürsem video hemen burada bitecek. Hayır.
Hayır kop. Aga. <laughs> Değdirdim. İfadesi rahatladı. 0.50 açtım şimdi. Şimdi 0.50'yim. Şempanzini bananini. Hayır hayır hayır, o beni öldürür. Ah! Manyağım ya. Okulum çok sakat. Benim okulum çok sakat. 5 Robux'umu kaptırmak istemiyorum. Ama 8 de fena mı olur? Şimdi. Hayır! Play Store'e giriyoruz. Bunu yapmak istemezdim. Ben Play Store'e girip 5 Robux'a başlayacağım. Bunu da arkadaşlar bakın, arkadaşım falan yenmiyorum bakın. Arkadaşlar sadece bu oyunda. Yani Play Store'e bayağıdır girmediğim için yoktur. Yok lan var. Arkadaşlar çok üzgünüm şu an. Of. 5 Robux'umu kaptırdım. Bak şu an hiçbir şey durdurmuyorum. Bakın her şey sizin gözünüzün önünde. 5 Robux. Gözümü ilk istedim. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar yemin ederim anneannem seslendi, belki size çıkmıştır. Siz çıktıysa zaten anlamışsın ama yemin ederim anneannem çağırdı. Game Pass veremiyorum lan. Şansına küsün, Game Pass'i veremiyorum. Al. Bu adamda var mesela. Veremiyor muyum? Niye veremiyorum? Standım yok diyor. Stand açayım. Olmuyor. Nasıl olmuyor bakın ben. Yeniden bağışlamaya çalışıyorum. Az bağış almış kişileri de seçmeye çalışıyorum. Niye veremiyorum?
Arkadaşlar bekleyeyim, ben çıkkır atayım. Arkadaşlar orada beceremedim. Ben de başka bir oyuna geçiyorum. Build and Do It. Bu build yapıyorsun, insanlar beğenirse yapıp veriyor size de ben ne zaman build yaptım bir ara. Hiç bir dakika, hiçbir şey almış. Sen bağış almış mısın zamanında? Beş, bir değil 5. Benim belki yüklenmemiştir. Şunun var. Şundan mı çok emek var? Hadi oğlum, adam please Robux yazmışlar. <laughs> Robux şey koymuş standa. Ben bakın ciddi ciddiyim. Tıkladığımda olmuyor, görüyorsunuz. Bakın. Tıklıyorum yani ben. Açık yeşilimsi oluyor. Neyse, başka bir şanslı kişi. Burada tabii 5 Robux var. Aa, oluyor. Arkadaşlar 5 Robux gidiyor. 5 Robux gidiyor. Verdim gitti. Yemin ederim şu anda verdim. Gitti mi? Gitti. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Vallahi yanlışlıkla. Görüşürüz. Bye.